Cuma akşamı dışarı çıkıyorsun, istisnasız tüm fakirler dışarıda ve eğlence peşinde. Sen eğer fakirsen hangi gün fark etmez, eğlenmek sana haram lan. Oturup çalışacaksın. Aynı s**iklerle, aynı kafeye gidip, aynı çayı içerek, aynı muhabbeti yapmak seni nereye götürecek? Gerçekten gerekmedikçe asla negatif konuşmayın. Negatif her zaman negatifi çeker. Hayatta her zaman pozitif tavır ve pozitif enerji kazandırır. İnsanlar pozitif enerjiye çekilir. Kadın veya erkek fark etmeksizin her insan pozitif enerjinin yanında olmak ister. Çevreniz çer çöp doluysa sizi de yaşadıkları çöplüğe çekeceklerdir. Hatır gönüle aldanıp gereksiz adamları çevrenizde barındırmayın. Hak eden adamlara değer verin. Hak eden adamlara zaman harcayın. Hak eden adamlarla vakit geçirin. Kadınlar istediklerini yapsınlar. Bununla kimsenin derdi yok. Ancak biz de istediğimiz kadını seçmekte özgürüz. yirmi tane adamın altına yatmış kadınları istemeyen binlerce erkek var. Ve siz bize hiçbir şeyi dayatamazsınız. iki artı iki dört olan şeyler hakkında konuşmuyorum çünkü bunların formülü yok. Ertelemekten nasıl kurtulurum? Ertelemeyerek kurtulursun kırığı. Başka nasıl bir cevap bekliyorsun? Ya yap ve kazan ya da yapma ve kaybet. Bu kadar basit koyayım.